Merhabalar, ben Kaan Ulucan. Lise öğreniminde bilişim teknolojileri ve üniversitede ise uçak teknolojileri bölümünden mezunum. Aynı zamanda özel eğitimlerimi muhabere, yani telsiz iletişimi, lazer sistemleri ve uçak motorları üzerine aldım. Bu kanalı açmamın sebebi ise size teknoloji, telsiz, bilişim, lazer, tasarım, bilgisayar gibi alanlarda vermek istediğim çok fazla bilginin olması. Bu videonun konusu ise üretmek isteyip de üretemediğim, kendi yapımım olan dünyayı sarsacak bazı projelerimdeki tecrübelerimi aktarmak istiyorum sizlere. Öncelikle insan üzerine monte edilebilen uçak motorları tasarladım. Kullandığım yakıt tamamen kendi ürettiğim sıvı barut bazlı gaz yağı türevi, kolay yanabilen ama yakıtla yandığında yüksek tepkimelere yol açan bir yakıttı. Birçok metal üzerinde denedim. Çelik, demir, krom, alüminyum gibi. Bunların hepsini lava çevirerek damlattı. Yani bildiğiniz uçak motor içinde yandı. O içindeki döner pervane kısmı o yakıtın etkisiyle şipir şipir yere damladı. En son seramik üzerinde denedim. Ortalama üç dakika dayandıktan sonra sıcaktan çatladı. Seramik üzerindeki deneyim ortalama seksen kilogramlık kaldırma kuvveti oluşturduğuydu. Bu muhteşem bir şeydi. Yani yirmi beş kilogramlık bir motorla seksen kilogramlık bir kaldırma kuvveti oluşturuyorsunuz. Ya bu da demek ki elli beş kilogramlık yaptığımız motorun kaldırma kuvveti var insan üzerine denediğimizde. Yani insanların üzerine, e, kollarının şu kısmına iki, iki tane buraya, bir buraya, bir buraya, iki tane de ayak kısmının arka tarafına insan üzerine monte edilebilen uçak motoru bunlar. Bu motorlar, e, bütün elementlerde yandı, lava çevirdi. Seramikte ise üç dakika dayandıktan sonra ısıdan çatladı. En kuvvetli deneyimimiz seramikte ama seksen kilogramlık bir kaldırma kuvveti elde ettik. Bu muhteşem bir şeydi ve aramaya başladım. Dünyanın en dayanıklı metali altın ve titanyum karışımıdır. Ee, kullanmak istediğim yakıt türevini değiştirmeye çalıştım önce. Çünkü, e, yakıt türevleri barut bazlı bir yakıt türevi olduğu için tamamen kendi üretimim olan bir yakıt türevi barut bazlı. E, benzinin içinde, yani gaz yağının içinde tepkimeye yol açıyor. Bu da ateşle buluştuğu zaman bir puf diye patlama çıkartıyor. Buna dayanması için hem motorun sarsıntısı hem de alt taraftaki pervanenin, e, yani o koyacağımız altın titanyum karışımı malzemenin dayanıklı olması gerekiyordu. E, bu da bunu biz seramikle denedik, çelikle denedik. Olmadı. O alttaki metali tutturamadık. O yüzden e, bizim elimizde altın ve titanyum olması gerekiyordu. E, kullanmak istediğimiz yakıtı değiştirdiğimizde istediğimiz kuvveti elde edemedik. E, metal değiştirmeye karar verdim. E, bazı deneysel araştırmalarım oldu ve altın titanyum karışımını ortalama üç buçuk saatte eritebileceğini hesapladım. E, bu öyle bir yakıt ki yani her şeyi eritiyor ama en dayanıklı metali üç buçuk saat e, dayandığı sürece yarım saat kala çekerseniz üç saat boyunca size bir itki kuvveti verir. Yani o yarım saatlik erime ısısı e, size dokunmaz. E, bu da üç saatlik bir hesaplama. Bu da e, normal uçakların ortalama havada kalış süresine eşdeğer. Yani bu muhteşem bir şeydi. Çalışmalara devam Çalışmalara devam ettim. Titanyum altın karışımı bir metalle yirmi beş kilogramlık motor yapmak ortalama bir milyon dolar civarı tutuyordu. Yani şöyle, şimdi altınla titanyumu karıştırıyorsunuz. Altın biliyorsunuz ki en pahalı element. Titanyum da onun biraz aşağısında. yirmi beş kilogramlık bir altını düşünürseniz ortalama yedi milyon lira civarı bir para yapacaktır. Ama tabi altın titanyum karışımı olduğundan ikisini ortaklaşa kullanırsanız altın sırf kendisi zaten üç buçuk milyon lira para tutuyor. Hiçbir şey, e, şey yapmadan, e, hiçbir şeyi hesaba katmadan altın sadece bu kadar para tutuyordu. Yani ortalama bir milyon dolar dedik zaten. O zaman parasıyla e, dolar beş liraydı. E, beş milyon dolar tutuyordu. E, yani üç buçuk milyon sadece altın vardı. Geri kalan titanyum ve diğer malzemeler tutuyordu. Bu motordan dört tane yapmam gerekiyordu. Söylediğim gibi iki bileğin dışına, iki bileğin dışına. Bu arada motorun kalınlığı bileğin kalınlığından biraz fazla. Şu şekilde, şu şekilde e, kalınlığı var. Ortalama yana doğru e, on beş santim, diğer tarafa doğru da on beş santim. Zaten yuvarlak bir motor oluyor bunlar. E, bildiğiniz e, dışında da roket yatır, yakıtı türevi bir yakıt kullandık. Kullanmaya çalıştık. Bu motordan dört tane yapmam gerekiyordu. E, ortalama bana maliyeti dört milyon dolardı. O zaman dolar beş liraydı işte, yirmi milyon dolara tekabül ediyordu. Teknoloji Bakanlığı'na başvurduk. yüz mil, yüz bin lira karşılıklı kredi verdiler. E, ben istemedim çünkü bu yaklaşık istediğim rakamın yüzde birine tekabül ediyordu.
Amerika ile görüşmeye başladım. Ve onlar daha ılımlı cevap verdiler. on milyon dolar melek yatırımcının birini sağlayabileceğini söylediler. Tek ve mantıklı bir şartları vardı. Sadece bir tane motor yap, üç saatlik deneyini bize gönder. Ardından seni alalım dediler. Şimdi güzeldi, güzel olması da güzeldi. Ama işte sorun şuydu ki bir motorun maliyeti bir milyon dolardı. Ben en son şans dedim ve bir milyon doları önceden istedim. Dedim ki olunca dokuz milyon dolar daha gönderirsiniz. Ee, ve süre istedim. Çok değil, bir ay süre istedim. Ee, tamam dedi, gönderebiliriz. Fakat motor üç saat dayanmazsa bir milyon doları geri verebilir misin? Yani buna bir teminat istediler. Mantıklı çünkü başka bir ülkede adamın biri sizden para istiyor. bir milyon dolar önceden gönder diyor. Hiçbir şey görmüyor. Yani siz olsanız verir misiniz? Vermezsiniz. Ben de vermem. Ondan sonra geri verebilir misin dedi. Ben de altın eritsem üç yüz bin dolar falan çıkar dedim. Ondan sonra e, altın eritsem üç yüz bin dolar çıkar dedim. Ondan istemedim. Onlar da kabul etmediler. Yani haklılar yani. Siz gidip dünyanın başka bir yerindeki adama gidip bu kadar para vermezsiniz. Ben bir girişimciyim ve bilgisi olan bir girişimciyim ama parası olmayan bir girişimciyim. Bir sonraki videoda ürettiğim tamamen kendi yapımım olan akıllı beşiği anlatacağım. Ee, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolar yüklenecek. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi günler.